Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Bursa'dayız. Çalı tesislerinde K I F'ın ilk yarışmasındayız. Barış abi yanında. Abi nasılsın? Nasıl buldun organizasyonu?
On numara. Çok güzel bir organizasyon oldu. Katılım da çok fazla akbaş var.
Yaklaş.
otuzu aşkın akbaş var.
Evet arkadaşlar, yarışma alanı yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Bunlar Amerikan Akita. Şu ringde kuruluyor. İşte F C I farkı her zaman kendini gösteriyor. Şimdi bizim arkadaşların akbaşlarına doğru gidelim. Arkadaşlar bir dünya köpek ırkı var. Alman çobanlar olsun, Border Collie, Akitalar, Amerikan, Rottweiler, Doberman. Daha sayamadım bir dünya ırk. Bunlar da bizim akbaşlarımızdan. Gel bakalım.
Enikler hayırlı olsun de.
Kime?
Video mu? Enikler hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun maşallah maşallah. Kalem gibiler.
İnşallah benim olacaklar.
Bura. Evet arkadaşlar. Bu da bir dişimiz. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel köpekler var. Amerikan Akita. Maşallah. Tam pofuduk gibiler.
Seninki?
Ring alanı. Şu çok güzel ya. Kırmızı. Ay.
O Japon Akita mı abi?
He, Japon. Burada av köpekleri.
Pomeryan'a veriyorlar. Şeyi bir de mutlak koyuyor.
Bu
Boxer dedikleri bu mu abi?
galiba. Şunlar çok tatlı.
Point.
Pointer.
Empire Yorkshire.
Korkmaz sönmez bu şafak, dağda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde gene son ocak o be milletimin. Yıldızdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin en nazlı hilal, kahramanı kılma diline, şiddet bu celal sana olmaz döküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, şimdi size hakemlerimizi tanıtmak istiyorum. Bugün görev yapacak hakem arkadaşlarım Pars Kibarer, Adnan Üke, Fehim Kaptanoğlu, Yurdaer Özcan, Bora Pir, İlker Örkmez, Talih Sarı, İlker Ünlü. İlker e, ünlü arkadaşımız, hakemimiz aynı zamanda İngiltere'de yaşıyor. Ama uzun yıllar burada beraber çalıştık. Akbaş Derneği'nin kurucularından kurucusu, eski başkanı. O yüzden ona özel bir alkış istiyorum. Bugün aramızda İngiltere'den geldi.
Bravo başkan.
Fatih Çokcan ve ben Ozan Belkıs bugün görev yapacağız hep beraber. Ee, resmi olarak yarışmamız başlamak üzere. Lütfen akış sırasına göre ringlerinizde bulunun. Final bölümümüz bulunduğumuz bu yerde yapılacak. Beşinci ring bittikten sonra ve diğer ringler bittikten sonra e, akış sırasına göre ring önünde hazır olmanızı rica ediyoruz.
Süper abi. Dönüşü çektik.
Ee, köpekleri biz tanıtalım en güzeli. Bu e, dişi bir köpek. on bir aylık. Akbilge ismi. İnşallah bakalım büyüyecek. Bize güzel yavrular verecek. Şu anda genç bir köpek.
Tam istediğimiz tipik sima arkadaşlar.
Kama kafa.
Evet, göz çekikliği, gözlerinin altının dolgunluğu, dudak kapatması, diş yapısı. Bakın damak, damak rengi, e, diş eti rengi, pardon düzeltiyorum. Şöyle diline de bakalım. Bakın dil de pembe. Bunlar evreler, nişane evreleri, tırnak.
Tırnakları hepsi beyaz.
Kendi ak beyaz bir yavru. Çok güzel olacak.
Tabii sıcaktan dolayı e, tüy değişimi falan.
Tabii şu an yaz ayı olduğu için tüydeler.
Yani hepsi e, güzel bir formda olmayabilir ama biz yine de getirdik köpekleri. Burada İdris Coşkun arkadaşımızın elmas dişisi var, damızlık. Çok güzel bir köpek. E, ayağa kaldıramıyorum, biraz sert. E, yine bu köpeğimiz Kıvrak isimli erkek. Bu da İdris Coşkun arkadaşımızın erkeği. Gayet kaliteli bir köpektir.
Ve bu, ar- bu e, ilave edin, bu köpekler sürüde çalışıyordu. Bu sabah yine yaylımdaydılar. O şekilde geldiler. Çalışan köpekler.
Yine bu
Ee,
evet, şöyle kıvrağı bir ayakta görelim.
evet, anatomisi, alt çizgisi, dağara açısı, basarları çok güzel bir erkek.
Şimdi e, buraya geçecek olursak bu köpeğimiz de e, Nazlı dişi. E, bir batın yavrusunu aldık. Çok güzel yavrular verdi. E, babuşla beraber e, ve bu e, damızlık kadromuzda yerini garantiledi. Gerçekten kaliteli hem sürüde e, hem de e, koruma anlamında çok güzel bir köpek. Gel Nazlı. Gel. Gel.
Çok boylu güzel bir dişi.
Fazla yaklaşma abi, dönecek.
Bu da yine Nazlı'mızın yavrusu.
yüz iki numara, ring beş lütfen.
Çok güzel. Pigmentasyonu harika.
Ring beş lütfen.
Bıyıkları beyaz, tırnakları bembeyaz. Hiçbir hatası bulunmayan bir yavru. Bu da inşallah ileride bize güzel yavrular verecek. Birinci nesil e, kayıtlı köpeklerimizden. Bu yine bizim babuş. Şey, e, Aknogay.
Aknoga.
Şaşırdım ben de. Aknogay erkeğimiz üç üç buçuk yaşında. Bilal Erkurt isimli arkadaşımızın damızlığı. Boylu, postlu, fiziğiyle, her şeyle çok güzel bir köpek. Yine bu tarafa geçersek bu köpeğimiz Börü, Börü, Börü. Gel, gel, gel.
Sinek ya.
Börü, Akbörü çok e, zayıf şu anda. sekiz tane yavru büyüttü. İşte altmış üç günlük falan yavruları. E, yanındaki e, babuşla kardeşler. Çok güzel yavrular veriyor. Ama maalesef şu anda biraz zayıf formunda değil.
Evet.
Ee, bu yine görüyor mu parmağımı? <coughs> Babuş, babuş gel buraya. Babuş. Tutayım ben. Bir şey yapar mısın? Babuş.
Şunu çeksek şunu. Heh.
Ha, ha, buradan sıradan gidelim o zaman.
Tamam, sıraya girelim abi.
Bu Akay mı?
Bu, bu Akça galiba.
Ak Akça Akça dişi.
Evet.
Bu da e, Bilal kardeşimizin yavrusu.
Birinci jenerasyon yavrulardan.
Konuş.
Çok güzel bir dişi bu da.
Evet.
on iki aylık oldu. Daha yeni on iki aylık oldu. Sürüde aktif çalışan bir köpek. Gayet güzel. İleride inşallah bize güzel yavrular verecek.
İnşallah.
Babuşu biraz önce tanıttık zaten. Ayağa kalktı şimdi. Daha net görebiliriz.
Bu onların
Kafa tipi kama, on numara bir köpek. Yine ak kızımız. Akça ve Akay'ın annesi. Kendisi çok iyi bir damızlık. Boyu biraz kısa. E, tek eksiği bu. Ama verdiği yavrular ortada. Çok iyi yavrular veriyor. Sürüde görev yapan e, ve başarılı bir şekilde görev yapan bir köpek.
Bu da onun kızı, değil mi?
Bu Akay, bu Akça.
Evet, ikisi de onun kızları.
Yani, yani sağındaki ve solundaki demin Ak, Akay demi, e, Akça demiştik buna. Akça bu. Akay bu. Kızları. Yanında Afşin erkeğimiz var.
Evet
Ay maşallah.
Yunus anlatsın artık.
arkadaşlar, Afşin, Afşin e, güzel bir on sekiz aylık güzel bir erkeğimiz.
Yunus'un köpeği.
Basarları, kuyruk tutuşu, postu, kafa yapısı, kafa şekli tipik akbaş ideal istediğimiz şekilde. Çok güzel bir damızlık erkek.
Isır bu.
Ee, inşallah güzel bir yavrularından alacağız.
İnşallah.
Bu da Zalika dişimiz. Bu da iki, iki buçuk yaşlarında ee, güzel bir dişimiz. Bunun da Efe ile eşlenmesi gerçekleşti. Nasipse bunu da yavrularından alacağız.
İnşallah.
Bu da Umay dişimiz. Tam istediğimiz şekilde kama şeklinde dediğimiz gibi kafa ve diş yapısı şu şekilde. Evet. Heh. Gözleri bir tık daha çekik. Benim istediğim tarzda e, boy olarak da yine bir yetmiş santimi vardır diye Hayır efendim. Tahmin ediyorum arkadaşlar. E, güzel bir dişimiz. Nasipse ondan da iyi yavrular alacağız.
Efe!
Bu da genç bir dişimiz. Akşın. Akşın da e, genç bir dişimiz. Biraz boyu ufak fakat e, yine dediğim gibi tipik sima, tipik diş yapısı, diş eti, göz şekli, ak rengi ve yine iyi olan.
Lan şu Efe'yi çekin lan. Hey!
Efe hayır, Efe hayır, Efe.
Kazana mı gelecek? Ne yapacak o ya?
Hayır Efe. Arkadaşlar bu da Efe, malum şahıs. Bu da e, yirmi iki aylık bir erkeğimiz. Bu da çok güzel. Basarları, e, diş yapısı, diş eti yapısı, dil rengi, göz, kaş, kirpik ve e, tırnaklar beyaz. Güzel bir anatomiye sahip, güzel bir kürkü var. Diğerine geçelim.
Cihan abinin dişisi
Duman.
dumanlı dişi. Bu da tipik simada.
Yok, ateş o.
Ateş mi?
Ateş.
Bu duman, bu ateş.
Ateş abi. Ateş.
Yunus abi ne yapacağız?
Kısaldın kısaldın. Zinciri kısaldın.
Abi bana dönecek.
Yapma abi dur.
Zinciri kısaldın.
Ulan o da duruyor ha.
Lan şimdi bir şeyler olacak şimdi.
Efe.
Abi geçiriyor.
Ya saçmalama.
<laughs> Abi vallahi geçiriyor.
Tüyt.
Bu ateş, bu duman.
Ateş.
Analı kızlı, ikisi de çok güzel bir köpek.
Abi kızandı ama.
Tamam abi senle devam edelim. Bu kimin?
Yine bu Akbatur.
Tamam.
on bir aylık bir erkek. Ee, Bilal Erkut arkadaşımızın damızlık kadrosuna yeni girdi.
Kaç aylıktı abi bu?
on bir aylık.
Tamam.
Tam on bir aylık. yirmi beş Ağustos'ta e, yaşına girecek nasipse.
Maşallah.
İşte ölen Aktulga'nın yerine bir damızlık almamız gerekiyordu. Bu güzel köpeği bulduk, aldık. Yine burada İdris Coşkun arkadaşımızın Babuş ve Nazlı'dan olma yavruları var.
Tamamdır. Evet.
Bunlar da bir erkek iki dişi, çok güzeller.
Ortadaki erkek.
Bu erkek kafa yapıları, pigmentasyon çok güzel. Bu da çok güzel bir dişi. Bu da güzel bir dişi.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Üretenin büyütenin emeğine, emeğine sağlık.
Hepsinin emeğine sağlık. Gerçekten güzel oldu.
Barış abi. Ben bir lazım gidip geliyorum, ondan sonra sıralar alınca.
Efe, Efe.
Evet arkadaşlar, ee, akbaşlarımız tabii ki de bu kadarla sınırlı değil.
Aslanım benim.
Gelecek olan arkadaşlarımız vardı. Fakat bazı araç durumlarından dolayı, imkanlardan dolayı gelemediler. Ama yine kalabalığız. Yine e, güzel bir yarışma olacak. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Yarışma ile ilgili güzel güzel kesitler ilave edeceğim. Barış abinin de söylemek istediği bir şey varsa buyurun.
Zaten tanıtım köpekleri.
Evet.
Yani önemli olan birinci düğmeyi doğru iliklemek. İlk düğmeyi doğru ilikledin mi gerisini de doğru iliklersin. Doğru köpeklerle e, üretime başladık. Geçmişten üreten arkadaşlarımız var. Doğru bir hedef, doğru bir yol, doğru yöntemler sizi sonuca en, en kısa şekilde ulaştırır.
Evet.
Bu noktada hepimiz çalışıyoruz, paslaşıyoruz. Birbirimize hepimizin katkısı oluyor. Ee, bunlar çok önemli. Ee, bakalım biz doğru mu yapıyoruz görecek herkes.
Arkadaşlar
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bir...
e, bol bol yorum ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin verdiğiniz destekler sayesinde biz daha çok kitlelere doğru tip akbaşı anlatabileceğiz, aktarabileceğiz. Bu da sizlerin elinde. Bu hizmet için sizlerin de bir katkısı olacaktır. Ee, tekrardan çok sağ olun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Şu kafa somak.